O ne yaptın? Bir şeylerden fazlasını yapmışsın sanırım.
Let's go hadi. Hadi. Kaç K Riven? iki yüz K hadi. Taşıdık. Hadi bu maça eski skinle girdik. Eskileri iade edelim. Eski Alloi'lerden kim kaldı? Deyip taşıyalım. Kerem güya biz bir ara video çekecektik ya. Ne oldu o iş?
Aa harbi lan.
Harbi Kerem bizi dojladı bak, farkında değil bak. Buradan hemen şaşırmış taklidi falan yapıyor.
Hayır be. Vallahi yeni hatırladım.
<laughs> Tamam tamam, sıkıntı yok.
Dojlamış olsam niye seninle doğu gireyim Berkay, ayıp ediyorsun.
Biliyorum biliyorum. Vallahi şaka yaptım zaten hemen. Sen de hemen. <laughs> Sen tepki verdin. Aa bu ne burada?
İşte bir tane win alalım, sana video çıksın.
Oo öyle diyorsun.
Ama taşıman lazım maçı.
Oğlum maçı taşımam lazım da taşıyacağım. Bu maç bak, bu maç direkt taşıdım. Uzun fight atamam, yenilmezi var. Evet, bir level fight'ı girmek dünyanın en saçma şeyi buna karşı, onu yaptık.
<laughs> Ben topal edeceğim o adamı.
Tamam, ben bir T P mi atayım da yine geleyim. Kazanalım hemen. Kim bana işaret atan? Oğlum Serhat bir sus kardeşim be. Bir karışma be oyunumuza. Hemen bir T P atalım lane'e. iki olmadan adam.
Oo, T P bir tık.
Yo yo sıkıntı yok, ben severim böyle erken T P'leri M P'leri. Bunun canı çok az.
Flash var mı?
Var var.
Ben orman dönüyorum henüz.
Dön dön, ben sıkıntı yok, ben oynayacağım ona ya. Erken iki oldu, biraz geri oynayacağım ama ha, biraz oynarım. Adamın böyle agresif oynayacağını tahmin etmedim. Genelde korkuyorlar ya Alloy'dan, korkmadı. Korksaydı takası ben kazanacaktım. Ben de iki alalım, gel bakalım. on E P flash'ı yok.
Öldü mü o?
Yok flash'ı yok. Şansını seveyim ya.
Ya
Ben oldum. Hop. Hayır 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 hayır, o kadar da değil kanka.
sana bakacağım diye mavi resetlendi ya.
<laughs> Buraya gelecek bu arada. T P'leyecek direkt. Koşacak üstüme, dive atabilir. Ne diyorsun? Ama benim can o kadar az ki sen burayı pushla, pushlasan yeter bence.
Lee Sin de burada, haberin olsun.
Tamam çektim e vuracağım buradan. Dikkat et Lee'sine. Tamam ben can çaldım bayağı.
Ananı
Aa giremez ya bence.
yememişim ki zaten. Yedim sandım Q'sunu.
<laughs> Biraz troll oldu bir tık da yapacak bir şey yok ona. Tamam ben iyi durumdayım. Ben bir base'imi atayım. Böyle çok Riven matchup oynadım Allah'ıyla.
Bence Lee sana deneyecek ama.
Deneyecek evet. Arkadan denerse zaten öldüm ya büyük ihtimal. Tamam Q'sunu harcarsa ölmem. Q'sunu harcadı, tamam ölmeyiz.
Bizim Peksimet de geldi kurtarıcı. Tamam.
Lee geldi, Sylas geldi.
Ee, yavaş olsalar biraz.
Geldim, ben de geldim. Aha.
Tamam güzel. Tamam oraya geliyorum. Biraz geriye doğru çıkıyorum. E'ye çekmem gerekecek. Tamam çektim, bundan can alacağım. Ha bu ne yapıyor? Riven, kule altı dur, kule altı dur. Riven giremez kule altı. Orada kesebilir seni. Tamam güzel.
Yo yo.
Oğlum bu ne, bizim mid lane ne yapıyor abi?
Kuleye yakın dur, kuleye yakın dur. Atla bak.
Tamam sıkıntı yok. Ha ne yapıyor bu? Bu öldü zaten. Sana mı öldü, bana mı? Bana öldü. Güzel. Onlar da öldü, onlar da öldü. Güzel güzel güzel. Nice. Neeko biraz daha erken gelse hiçbirimiz ölmeden üçte üç atacağız da çok geç be.
Hmm.
Pushlaması lazım orayı. Oraya kötü kaldı ama neyse ya. Artık. Olsun. Olsun güzel.
Değişik bir fight.
E, niye böyle üç top falan yaptılar anlamadım. Ne istiyorlar benden?
Tilt oldular herhalde sana da.
Riven, Riven'ın tiltliğe baksana, sıfır iki sıfır oynuyor. Asmir <laughs> alamamış. Daha deminden beri agresif oynuyor.
<laughs>
Güzel oldu ya. Birazdan bu adamı açacağım da işte. Zorluyor sadece biraz. Neeko çok güçlü ya. Oynamayabiliyorsa var ya bayağı güçlü bir çar. Bu altı olacak bu wave'de ya. O yüzden ben safe oynuyorum. altı olamayacağım ben.
İyi sende, Lee sende.
Gördüm. Ne yapıyor ki? Kesemez ki öyle. Eksi alayım bari.
Ben ninja ejder yapacağım.
Tamam sen ejder yap, ben bunu tilt edeyim diye çekip. Wave'i donduruyor ya. Benim wave'i push'a yardıma ihtiyacım var sadece. Neeko geliyor tamam. Sen olmuş. Sen gibi geldi, korkuyorlar. Aa nereye attın oğlum? Hop. Neeko. Oğlum Neeko bizi trolledi ya.
Yo yo, sıkıntı yok. Bu ejder bayağı worth oldu.
Tamam tamam güzel. Bayağı worth ya. Ben zaten burada ikisini keseceğim şimdi. altı oldum. Sylas da geliyor galiba buraya. Herhalde tapı iki v bir, üç v bir oynayacağız bugün ya.
<laughs> Klasik.
Çık çık, gelmene gerek yok kanka. Gelmene gerek yok Neeko. Çıkabilir misin?
Sylas beş level.
Ben üçünü keserim şu an ya. Sıkıntı yok bana. Oo, Doge'a bak çocuğum.
Niye Kayn main'im? Güzel bir şampiyon çünkü. <laughs> Sakin ol.
Bay bay. Tamam ya, daha, daha bu adamın sırtı yere gelmez yani. Düzeltemez oyunu. Tilt oldu bana belli ya.
Bir bota gidemedim ya.
Bence kötü durumda değiller ya. İyi iyi. İntlemesinler yeter zaten, taptan falan lead alıp taşırız ya.
Aha.
Derken öldüler. Ama Word galiba, siz kesersiniz.
Ya dalga geçiyorsun. Lucian kesersin bunu.
Güzel.
Ah Lee de öyleydi, iyiydi.
O Neeko almış lan, helal. Abim dönüşüm de geldi. Çok aha. Gayet iyi bu arada, gayet iyi. Sen attın ya bunu Berkay. Eti okuyorum oğlum ya ama çok şey yapmıyorum.
Dağıtılmadı arkadaşlar yemek sepeti kodları. Birazdan dağıt. Flash yedim, öldüm. Tamam, okey, güzel güzel. T P'm var, sorun değil. Sinirli ya, sinirli oynuyor çocuk. Güzel Riven oynuyor bu arada ya. Ben çok bu matchup'ı oynadım. Genelde bundan çok daha kötü oynuyor. Bu adam iyi oynuyor Riven. Kötü değil.
Sence durur mu orada?
Ben arkadan geleceğim. Bu arkadan kaçacak. Senin oradan kaçacak. Yakalarsan yakalarsın. Bilek buraya T P attım. Tamam, öldü.
Al bunu.
E ben alamayabilirim yalnız, devam et. Çünkü çok mobil. Benim çar işte böyle çarlara karşı hop bir anda kaçacak gibi fake'i verdik, güzel.
Hop, nasıl kandırdım bir anda.
<laughs> Adam şu an var ya, kaçacağına inandı ya bir an. Şu an mentali çok kötü ya adamın. Allah'a yenilmez girilir mi? Girilir ama hortlak daha safe ve daha güzel oluyor. Lane'de mesela early'de Riven'la V C atarken yenilmez girsem ölmüştüm. on can kaldım ya. Öyle düşün.
Hadi bir, iki, bir ve üç. Hadi gelin lan.
Zegabon bir v üç atıyor. H D izle.
Ulti. Neeko bir tık yardımına ihtiyacım var canım benim. Neyse.
Güzel.
W yanlış attı. W arkaya atması lazım. Tabii mi Merkür mü? Tabii gibi ya. Bilemedim. Yok ya Merkür. Yok tabii ya.
Güzel. F ikiye de. Şu minyonlara şeyi basıp biri basıp E çekince direkt yiyorlar fake ya. Çok güzel oluyor. Ha, ölmek üzere bu. Girelim hemen. Ha, kule vuruyor. Nasıl yemedi ya? Bunun flash'ı da yok. <laughs>
Dojdan ne olur Dojdan Neeko?
Çocuğa bak.
Aha. <laughs> Aha, silah çok büyük şu an.
Şurada herkes tilt herhalde ya. Bot lane'lerini de düşürürsek bu arada F F verirler direkt.
İnşallah.
Maç sonu gösterim girdiğim günleri. Yoksa göremezsiniz arkadaşlar. Maç sonu gösteririm. Drake'lerde de iyi. En kötü solo oynarız ya. Ama gerek bile yok yani. Yani Lee Sin geldi. Aa, bu çok kötü.
Ah ultin olsaydı.
Ultim olsa ikide iki zaten de. Aa, ultim olmazken bile ölecekler. Ha, bu ne yapıyor? Öldüremez, demeyecek yetmez. Onun da flash'ı yok. Ne yapıyorlar? O öldü. Bu da öldü mü? O da öldü.
Oy!
Ben nişan attım. Lan.
Helal.
Aa, ultim yok. Yok ya, ölmeyecek. Neyse, güzel. Adam bu arada klavyeyi falan kemirmiyorsa bir şey bilmiyorum ya. Güzel. Burayı da ittirdik mi? Şimdi Riven yine üzerime koşacak. Bilek baitleyeceğim. Öldüreceğim sonra.
Lee Sin'le geldiklerinde bir ultim olsa da çok güzel olacak. ikide iki patlasa ya.
<clears throat> Rell çok tilt bir support ya. Sen topu otoban yapmışsın.
Aynen aynen. Bu, bu maç dedik ya zaten yapacağız. Artık yeter. Lose dedik iki maçtır.
Evet, ben de sinirlendim bu maç.
Ha bu ne? Bu ne? Tristan'a gelmiş.
Ben alamete vuruyorum.
Tamam, ben buradan keseceğim şimdi Tristan'ı special olarak. Allah. Öldü, ne yapıyor? Aa, beni içeri attı. Eee.
<laughs>
<laughs> Abi çıkamadım ya.
Olsun olsun, güzel güzel.
Ölmese kaniçen basıp çıkacaktım bu arada. Riven niye bota gitti?
Şu tilt oldu işte.
Oy oynamıyor bana ya. Lan çık Xerath, ölme. Eee, aha.
Neeko iki saniye bana gel, bana gel Neeko, bana gel.
O da flash attı. Xerath arkadaşlar mefta. Niye yaklaştı ki Riven'a ya adam? Ben niye W yaptım kuleye daha demin? Adamı atacaktım. Kuleye gitti. Adam beni ultiyle atınca kuleye vurdu otomatik. Otomatik saldırı açık ya. Ondan oldu. Riven karşıma gelmiyor ya. Kaçıyor. Gel oğlum buraya oynayalım. Çok mu fet? <laughs> Yazdığına baksana be. iki altı Riven'a çok fet diyor adam. Bir de kili de ondan aldı. bir altı yedi.
Riven mı? Ne alaka lan?
Yani Riven çok fet yazmış. Ee, Draktharr build'i mi?
Olsun, iki kule açtık.
Bu nasıl bir build'miş ya öyle?
Oha, dört K gold varmış bende.
O adam senden bir K mı aldı? Bir de o adam var, o adam var.
Evet, yok sekiz yüz gold varmış galiba.
Ya bu Tristana benden ne istiyor ben anlamadım. Kardeşim gider misin buradan ya? Gel de beni böyle keseceğine gerçekten inanıyor mu yani? Ne yapıyor bu ikisi anlamadım ki. Sylas da geldi. Evet, şenlik var.
Ulti show. Ah evet tutsaydı.
Ee, E tutsa güzeldi de. Yok abi kesemem onu.
Ah W atamadın ya.
W atsam da kesemezdim ya. E lazım ve Tristana biliyor Allah'a karşı nasıl oynayacağını. Bu adam hep benim karşıma gelirse çok kötü olur.
Satış koymasak mı? Bizim bot da ölmüş.
Evet ya bunlar Riven'a ölmeyin artık ama bunlar niye ölüyorlar? Arkadaşlar Tris'in karşısına geçer misiniz diyelim. Biraz troll ya. E, mitimiz de öldü galiba. Yok sen yetiştin. Güzel. Ah öldü yine de. Tamam Drake'e ben T P ayarlayacağım kanka ya. Drake'e T P'm var.
Okey.
O Drake'i E çektim keseriz.
Burel'in yanında kim var ya?
Hatta ben direkt mid'e yürüyorum ya. Drake'e direkt yürüyeceğim şimdi. Riven geliyor ya.
Ha ben hileyi açtım ama anasını satayım. O neymiş?
Tamam ben de Drake'e geliyorum. Sıkıntı yok ha. Klavye sesini biraz kıstım aslında, yine fazla mı geliyor ya? Olabilir ya. Engelleyemiyorsun ki. Nasıl engelleniyor? Bilmiyorum. Ben Tristan harici her yerde çok güçlüyüm ya.
Lee sana geliyor, Lee sana geliyor.
Tamam gelsin. Üç, üçünü keserim.
Lee, Lee'ye dönsene bir anda. Kandır onu.
Tamam zaten kandırıyorum baitleyerek de gelmiyorlar ki. Korkuyorlar benden ya. Bir tek Tristan'ı biliyor bana karşı oynamayı. Hocamadım.
Bu neydi şimdi?
Aa, çok güzel. Neeko ultisi aldı bu.
Tamam, bura öldü. Bir tek versin.
Oy, aman aman.
Tristan'ı bilmesi var ya, onu da kesecektim de ne sıkıntı yok. Ne alabiliriz? Hiçbir şey. T P'm var. Beyzat'ı T P atabilirim. O da öldü. Güzel güzel. Kestik burayı. Nice. Lan bana bir Lee Sin bir yerden bir Q attı. Bir yerde burada ben. Ha, şuradaymış. Orada Riven'a bait diyor ya bizim Xerath'ı.
Bait'esin.
T P'm var. Base attım, geliyorum ben. Ölümünden sıra gidelim. Tamam, bu güzel, güzel, ben mid'i almaya T P attım.
Bunu al alırsak bitirmemiz lazım. Ha?
Bitiririz ya. Baron alıp bitirmemiz lazım ya. iki dakika var. Baron'a gelirlerse ben E'ye çekeceğim. E'ye çektiğimi kese kese gideriz. Flash'ım da olacak. Rahat kazanırız fight'ı. Flash'ım olan.
Okey.
Şurada bir pusu denesek mi? Xerath ne yapıyor?
Xerath yemlesin bize.
Yok, bu Q sallıyor. Şundan çekeceğim.
Kapattık mı?
Bu slow yiyecek. Bu Lee Sin slow yiyecek. Xerath öldür artık slow'lu adamı. Adam yürüyemiyor bile, hadi. Xerath öyle bir... Aha, güzel öldürdük bunu.
Blue'yu çalmam lazım.
Tamam, oraya da geliyorum. Draktharr Riven da uzun zamandır görmedim ya. Nasıl bir build?
Ya öne geçse eyvallah da.
Evet evet, bir de karşıda tank hero'lar varken güzel olmaz ki. Benle sen varız.
Simon T V hoş geldin, selamlar. Yolumuz var mı? Aa, Riven gelmiş. Ne haber Riven?
Tristan'ı hemen buradan base'e bir gönderelim. Tek E'de ne kadar vurduk. Siz, <laughs> siz Riven'da ne yapıyorsunuz orada ya? Kovalamaç oynuyorlar.
Onunla dans ediyoruz.
Ben burada biraz şey bir şeyler yaptım.
<laughs> O ne yaptın? Bir şeylerden fazlasını yapmışsın sanırım. Bitiriyor muyuz oyunu? Ona göre geliyorum.
Bitiririz.
Tamam geldim.
Zaten onu da kesecektim de o da çıktı.
Yenge. <clears throat>
Güzel. İçeri atma ya. Ya artık yapma. Bıktım bu adamdan ya. Ya bıktım bu adamdan ya. <laughs>